Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde bölme işlemlerinin terimlerini öğrenmeye çalışacağız. Zaten bölme işlemini anlatmıştık. Ama hatta bir önceki derste de kısaca bahsetmiştik. Şimdi bunlardan bahsedeceğiz. Evet. Bölme işleminin terimleri şunlardır arkadaşlar. Bölünen, bölen, bölüm ve kalan. Şimdi bizim büyük sayımız bölünen sayı oluyor. Küçük sayımız onu bölen sayı oluyor. Büyük sayının içerisinde bu küçük sayı kaç defa varsa o bölüm oluyor burada. Ve eğer kalan varsa da bu da kalan oluyor. Kalan sıfırsa kalansız bölme işlemi, kalan sıfırdan farklıysa kalanlı bölme işlemi. Şuna da bölme çizgisi vesaire diyoruz. Ama burada böyle gösterirsek buna bölme işareti diyoruz. Bölme işaretinin solunda yer alan sayı bölünen, hemen sağında yer alan sayı bölen, eşittirin e, sağında yer alan sayı da bölüm. Şuna da eşittir işareti diyoruz. Tamam mıyız? Bu şekilde de gösterilebilir. Bu şekilde de gösterilebilir. Bölünen, bölen, bölüm, kalan. Bölünen, bölüm, bölme işareti, bölen, eşittir, bölüm. Bu şekilde. Devam ediyorum. Bölünen, bölen, bölüm. Altının içinde üç kaç defa var? iki defa var. iki kere üç, altı, kalan sıfır. Evet. Bu şekilde. Bölünen, bölen, bölüm dört arkadaşlar. sekizin içinde dört, iki, dört defa var. Kalan sıfır. Bölünen, bölen, üç defa var. Bölüm üç. on beşin içinde beş, üç defa. üç kere beş, on beş. Kalan sıfır. Burada nokta yapmış ama gerek yok. Bölünen, bölen, bölüm beş. yirminin içinde dört, beş defa var. beş kere dört, yirmi. Kalan sıfır. Tamam. Olay bu. Devam ediyorum. Bölünen, bölen, bölüm. Bölüm üç, iki arkadaşlar. Onun içinde beş, iki defa var. Bölünen, bölen, bölüm yedi. on dördün içinde iki, yedi defa var. Nasıl anlayacağız bunu? iki ile neyi çarparsam on dört olur diyeceğiz. Bölmenin tersi çarpma. Bölünen, bölen, bölüm. Bölüm kaç olur? yedi kere üç yirmi bir olduğu için yirmi birin içinde üç yedi defa. Kalan şey bölen, bölüm. Bölünen, bölen, bölüm sekiz olacak arkadaşlar. Çünkü sekiz kere beş kırk. Yani kırkın içinde beş sekiz defa var.
Bölünen, bölen, bölüm. Bölüm sekiz olacak çünkü dört kere sekiz otuz iki. Yani otuz ikinin içinde dört sekiz defa var. Bölünen, bölüm, kalan. Ee, iki kere dokuz on sekiz olduğu için on sekizin içinde iki dokuz defa var şeklinde düşüneceğim. Umarım anlatabilmişimdir. Anlaşılmayan bir kısım olursa sorun olur mu? Evet. Burada da yine aynısını yapacağız. Hadi bakalım. Bölünen on altı, bölen dört. on altının içinde dört, dört defa olduğu için bölüm dört, kalan sıfır. Tıkladım. Evet. Kalan sıfır. Bölünen yirmi. Daha doğrusu önce işlemi yapalım. dört kere beş yirmi. Bölünen yirmi, bölen beş, bölüm dört, kalan sıfır. Evet, bu şekilde. beş kere iki on. onun içinde iki beş defa var. Bölünen on, bölen iki, bölüm beş, kalan sıfır. dokuzun içinde üç, üç defa var. Çünkü üç kere üç dokuz. Bölünen dokuz, bölen üç, bölüm üç, kalan sıfır. on sekizin içinde üç, altı defa var. Çünkü altı kere üç on sekiz. Bölünen on sekiz, bölen üç, bölüm altı, kalan sıfır. otuzun içinde beş, altı defa var. altı kere beş otuz çünkü. Bölünen otuz, bölen beş, bölüm altı, kalan sıfır. Devam ediyorum. sekizin içinde dört, iki defa var. iki kere dört sekiz çünkü. Bölünen sekiz, bölen dört, bölüm iki, kalan sıfır. yirmi birin içinde üç, yedi defa var. yedi kere üç yirmi bir. Bölünen yirmi bir, bölen üç, bölüm yedi, kalan sıfır şeklinde olacaktır. Bu şekilde. Tamam mıyız? Devam. Evet. dört kere beş yirmi. altı kere iki on iki. iki kere beş on. on altı içinde dört, dört defa var. dört kere dört on altı. Yani çarpma gidiyorum, tamam mı? altı kere üç on sekiz. üç kere iki altı. beş kere beş yirmi beş. altı kere dört yirmi dört. yedi kere beş otuz beş. dört kere iki sekiz. altı, sekiz kere iki on altı. beş kere üç on beş. üç kere beş on beş. beş kere dört yirmi. dokuz kere iki on sekiz. bir kere dört dört. yedi kere üç yirmi bir. sekiz kere beş kırk. on kere üç otuz. on kere iki yirmi. iki kere dört sekiz. Evet, diğer değiştirmiş. yedi kere iki on dört.
Nasıl yani? Ha, tamam, bir tanesini unutmuş. Yanlış yaptım. Biraz şaşırdım. yirmi dört. sekiz kere üç yirmi dört. dokuz kere beş kırk beş. bir kere beş beş. Tamam, bu şekilde yapıyoruz. Yani aslında dediğim şu. on ikinin içinde iki altı defa var demek istiyorum. O yüzden altı kere iki on iki diyorum. Tamam. on bölü iki beş. yirmi bölü dört beş. beş bölü beş bir. altı bölü üç iki. Hep de şu an ben beynimin arka tarafından, yani artık ilgili bölümde neyse artık hızlı bir şekilde işlem yapıyorum. üç ile neyi çarparsam altı olurun cevabı iki. Tamam. üç ile neyi çarparsam yirmi bir olurun cevabı yedi. yirmi bir bölü üç yedi diyorum o yüzden. sekiz bölü iki dört. kırk bölü beş sekiz. Yaptığım işlem şu. Aslında tersten gidiyorum ama bunu hissettirmiyorum. Bunu size söylemiyorum. Hızlı söylüyorum. Tamam. Hemen beynimde işlem yapılıp çeneme söylüyor. Çenem size iletiyor. Olay bu. on iki bölü dört üç. Hızlı. on iki bölü üç dört. dört bölü iki iki. otuz bölü üç on. iki bölü iki bir gibi. Tamam. Devam ediyorum. Bölme işleminin terimleri peki. Hadi bakalım. Ama bu küçük olmuş biraz. Ben bunu benim için görünen sıkıntı yani. Ben göremem. Fındıklar sincaplar eşit olarak paylaştırılırsa her birine kaç fındık düşer? üç, altı, dokuz, on iki, on beş. on beş fındığı üçe böleceğiz. üç sincabı böleceğiz. beş kere üç on beş. sıfır sıfır. Bölüm beş. Kalan her fındığa, her sincaba beş fındık düşer. Kalan sıfır kalmaz. Ben tıklayayım yani şöyle. Tamam. Ben söyleyeyim aslında, sonra zaten tıklayıp kontrol edebiliriz. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. yirmi tane havuç var. dört tane de tavşan var. Bölünen yirmi. Bölen tavşanlar yani. Kendi aralarında bölüyorlar. dört bölüm beş. Yani her tavşana beş tane düşüyor. dört kere beş yirmi. Kalan sıfır. Tıkladım. Tamam. Olay bu. Evet, devam bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. E tamam, sekiz, sekiz. on altı bölünen on altı bölen iki bölüm sekiz kalan sıfır. Her bir, her bir vazoya sekizer tane gül düşüyor. Evet. Okuduk, yaptık. Bölme işlemi problemlerini de arkadaşlar bir sonraki derste yapalım. Çünkü epey bir devam ediyor değil mi? Süreç odaklı bölüm bitti yani. Yok, devam ediyor peki. Tamam arkadaşlar, bir sonraki dersimizde inşallah bölme işlemiyle ilgili problemleri yapıyor oluruz. O derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.